Ben, ben, ben de konuşturacağım, tamam mı?
Dan dan dan. Yes yes, kayıt başladı bile.
Selam. İyi videoma hoş geldin.
Selamun aleyküm aleyküm selam arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Asrtal Tapınak'a gidelim.
Şimdi nereye gitsem nereye? Nereye gitsem nereye? Aha buldum. Kar bölgesine gideyim. Kar bölgesinde insan kurtarayım ya. Hadi gidiyorum ya. Zıplayarak gidiyorum. Oho, oho. Neyse kar bölgesine gitsem ne olacak ya? Allah Allah. Hadi kar bölgesine gidelim. Oho. Ya da hmm, Kumlu köye gidelim ya da ya.
Kumlu köy mü beton mu? Behemoth çölü mü?
Neyse ya gidiyorum. Oho uçtum. Yuppi. Neyse neyse geldim. Araç kullanacağım ya birazcık. Araç kullanayım. Ve bas gaza. Durdum burada. Nereye gitsem? He, şurada bir, bir, bir şey vardı. Oraya gideyim. Hem buraya gidelim. Sonra oy çok güzelmiş ya burası. Ana düştüm ya. Havalı havalı düştüm. <laughs> Anam bu ne be? Bunu anlayamadım. Ee, şuraya şurada bir şey seçiyoruz herhalde. Onu anladım. Herhalde öf ya bunu anlamadım ya. Ben gidiyorum derken aha buraya girdim ya. <gasps> Bu bir şey çıktı, inanamıyorum.
Eski kalıntılar. Niye götürüyorum bunu? Ya bu,
Neyse neyse ya neyse neyse. Bari. Bari bari de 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 la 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 la.
bu benim arkadaşım. Çok yakınız birbirimize. Ama ev olarak yani.
Oho uçtuk be. Uçtuk be uçtuk.
Tamam değil tamam.
Yoho ya geldi. Ben konuşamadım az önce.
Laf laf.
Neyse. Uçtuk gidi la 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 la. Oy burası ne? Korkuyorum.
Süper ayı korkmaz bilmiyor mu?
Korkuyorum.
Şimdi şaka yapıyormuş, korkmuyormuş.
Neyse neyse ya korkma, ben şaka yaptım ya. Neyse aa lan buydu. Kaçta geçeyim. Oo, sonunda kurtuldum ya. Sonunda mı kurtuldum. Neyse neyse ya. Hadi. Ben zıplayışık yapıyorum. Çok güzel zıplayışık. Oho. Oho.
Uy!
Uy, huhu.
Kanat yüzünden cepte yaptım yuppi.
Tekte yaptım abi.
Koşu biraz. Hot dog, otuz bir, otuz iki. <laughs> Allah billah.
Allah billahi bırar Resulallah.
Yani nasıl böyle şey yaptım ya? Ay. Ana. Ay düşüyor. Düşüyor. <laughs> Sonra korkuyorum. O sonunda ya bu nasıl bir şeydi? Neyse bari geri gideceğim ama yok ya, ya da geri gitmeyeyim, geri gitmeyeyim. Evet, evet geri git. Ya geri gidersem bir daha korkarım. Bir daha korkarım. O yüzden geri gitmeyeyim. Evet evet geri gitmeyeyim ya, geri gitmeyeyim. Sonra da beş dakika. Oy oy. Ay burası ne be? Hapishane mi? Bu kol be. Bu kol açık. Ana burası açılıyormuş. Ben anladım. Artık burası açılıyormuş. Üf be. Neyse. Öf. Arkadaşlarıma bir komik yapsam. He he. Neyse yapayım. Ay bu sesler de be. E, ayıcık sesiymiş. Bir tane daha ayıcık mı var burada? Saptım. Anam. Oy badana. Burası ne be? Bir gireyim içine. Aa bunu da açılıyor. Bunu da bilmiyorum ama neyse. Öf yoruluyorum. E, eh.
Süper ayı.
Of be. Of.
<laughs>
Öf be. Rahatladım ya. Ben Labubu'yu biliyor muyum acaba? E, Labubu'nun ismini nereden sordun? He biliyor musun Labubu'yu biliyor musun? O zaman bir tane Labubu alacağım.
La bu bu. La bu bu la leka.
Evet Labubu alayım.
La bu bu.
Labubu. Keşke bana şey çıksaydı da. Ne acaba?
Bunu bilemiyoruz maalesef.
Bence, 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 bence,
Bence.
bence. Neyse neyse. Benim karakterim güzeldir. Ay, öldü. Neyse ya, gideyim bari, gideyim, gideyim, gideyim ben. Şun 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 şun. Şun şun ha ha.
Az kalsın düştü.
Ay Allah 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 Allah. Korkuyorum.
La süper ayı korkar mı?
Neyse ya. Neyse. Öf, az konuşmam vardı ama yoruldum. Birazcık konuş konuşmayayım dedim. Birazcık dinlendim. O yüzden burnum akıyor. Hastayım ben bir.
Ben konuşayım mı?
Sonra da böyle işte ya. Ha ha. Ay düşüyordum az kalsın. Ana iki canım kaldı.
Düştüm ya zaten. Şunu alayım.
Üf.
Şunu almazsak olursa kötü olur ha.
Usta gitti gıtta da da. Şey neyse şarkı söyleyeyim. Deme takamı söyle.
Torçu diçi de tiçe tiçe de.
Neyse şarkı söyleyeyim ya.
Uy.
Ben bir tane şarkı biliyorum.
Ne bileyim.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Çayı değil la dur.
Ne diyor?
Çayı çayı da dur. Öptürdü herhalde lan.
Son ben ben diyeceğim. Ben diyeceğim.
Heh.
Neyse ya. Ne desem ne desem. Ya ne söylesem.
Emoji de atalım ha.
O emoji de atak. Şunu atak.
Biz zombi değiliz bu arada.
Dur o emojiyi ben atayım ya.
O değil, o değil, o değil.
Ya da bunu da istemiyorum. Şey istiyorum dur.
He, bilmiyorsun.
Ya, ha.
Bilmiyorsun.
Ha. Ya ben biliyorum.
He.
Var mı?
Apıtı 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 apıtı.
Var mı?
Hayır yapmayın. Lava düşersin şimdi.
Neyse o emoji çok güzeldi. Nasıl bu artık bu şakaları artık bir düzeltelim, lava mı düşsem diyorum.
Tamam, lava düşme.
Şimdi ben.
Düşme. Lava düşme, küserim ha. Bir.
Neyse ya boş ver boş ver, lava düşmeyeyim, al ya tableti.
Şimdi lan şuraya git.
Nereye gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Hatırlamıyorum. Olur gil olur gil la la la.
Mirror. Mirror.
Neyse.
Alerji, alerji. Uy. Ben seslendireyim.
Olur gil olur gil la la.
Ben seslendireyim mi? Ben seslendireyim.
Hayır.
Ama
Olur gil olur gil la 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 la.
neyse ben şimdi e, şimdi zorlu poka benzeyen parkurları geçeceğim. Mumyalı mumyalı.
Evet ya geçecek parkurlara ya.
Burası neresi ya?
Gerçekten geçecek ya.
Uzay mı? Düşmedim.
Oo düşmedi iyi iyi. Ne yapsam ne yapsam.
Nasıl düşmedim ya?
Yani eve mi gitsem eve mi gitsem ya.
Aa burası neresi?
Bence eve gitsem.
Gitme gitme.
Ben gideyim.
Gitmiyormuş.
Hayır gitmiş.
Gitmesin.
Gitmiş.
Gitmesin.
Neyse ya gitmiyor. Birazdan da eve gitmiş tamam mı? Tamam mı?
Hı. Ölürsen eve gideceğim.
Hayır.
Ölürse.
Hayır.
Küserim ama.
Hayır.
Hı.
Hayır.
Küserim.
Hayır. Ne sürüyoruz biz?
Bari bu parkuru yapayım bari. O ne? O ne? İçine girelim mi? Belki sandıklar falan bulunuruz ha.
Olur gil olur gil. Neyse gidiyorum. Nereye gidiyorum ben? Ben cennete mi gidiyorum? Nereye gidiyorum?
Ben senden daha zengin. Ver.
Bir, bir şey yaptım.
Ben hareket ediyormuşum, sen de seslenmiyorsun.
Neyse ya. Bu ne ya, anlamadım ki. Nereye gitsem nereye?
Aa, oraya da gitmiyorduk. Oraya gitmiyorduk. Dur.
Buraya şöyle bir gidelim.
Nereye gidiyorduk ya?
Var.
Of. Yolumu kaybettim.
Şimdi ben mini hohoy. Neyse neyse.
Herhalde şuna şöyle dönüyorduk. Yoksa ben yanlış hatırlıyorum. Aha, mekan burası.
Neyse mekanı bulduk. Betül odası bu.
Hayır, kayboldum. Anne beni kurtar. Anne. Aa, benim unuttuğum bir şey vardı. Next small level şeyinden çıkabilirdim. Ah, ah.
Selam sevgilim geldi.
Koş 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 koş.
Hadi be, hadi be.